Wap gelmiş hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün uzun zaman sonra zombi tsunami oynuyoruz. Biraz zaman geçti, video atamadım çünkü hastaydım. Bütün geçmiş olsunlarınızı yorum, yorumlara bekliyorum. O zaman hadi hiç beklemeden, zaten ölürsem video biter challenge. Challenge belki şurada bir yerde çıkar, bilmiyorum. Koymaya üşenmediysem koymuşumdur. Evet, hadi hiç durmadan başlayalım. Evet başladık ama şimdi burada ne olduğunu anlamadım. Evet, hepsini alalım. Bizde niye şey var? Bizde neden tsunami var, ben onu anlamadım. Arkadaşlar bizde tsunami var. Sadece tsunami'ye mi gidiyoruz? Yoksa ilk üç aracı devir. Devirdik bile. Bakın arkadaşlar, on altı zombiye ulaştık bile ama bu arada bu hileli, haberiniz olsun. Şu öndeki peri olan zombi kuş şey. Ha, bu arada yaşı çok çok küçük kardeşlerimiz varsa bunu izlemesin. Yani böyle bir üç yaş ve üstü olanlar izlesin. Ama yanınızda bir büyüğünüz, abiniz, ablanız varsa izleyin. dokuz on yaşında falan. Evet arkadaşlar, burada böyle zombilerle sürü oluyoruz. Sürülerimizle sürülerimizle böyle önümüze gelen bazı sivil yiyoruz. Böyle yok ediyoruz. Şey böyle başka ne bileyim önümüze çıkan araçları yok ediyoruz. Ama eğer boşluklar var, boşluklara eğer düşersek iki, eğer boşluklara düşersek zombi bizi eksiliyor ve ölüyoruz. Şu anda yukarıda benim gördüğünüz gibi zombi sayım var ve uçak iki kere çıktı bana. En nadir şeyim. Bu arada benim burada rekorum yüz yedi. Annem yüz dokuz yapmış. Benimle onun bir yarışı var. Evet, o rekoru bugün geçeceğime inanıyorum. Zaten ölürsem video biter arkadaşlar. Ben şu yok yok tamam. O istemeden perfect yaptım. Okey. Allah ben niye bu? Ha bu arada bombalara falan var. Bombalar veya hareket eden tut tut diye ses çıkaran, size ses gitmiyor. Evet, o ses tür şeylere dokunduğumuzda patlıyoruz. Sadece böyle duran üstünde tabela olan şeylere. Ben balonu pek sevmediğim için. Ha, bu arada bitmek üzere bakın. Öndeki kuş şimdi zamanı uzatıyor. Böyle bak şimdi bitti. Gördün mü? Hepiniz gördünüz. elli bir zombi oldum. Ama bir anda oyun bana hile yaptı.
Oyun bana hile yaptı. yirmi altı zombiye düşürdü. on altı zombiye düştük ya. Şaka gibi. Bazen bu arada önde, önümüzdeki peri şey. Böyle bazı zombi şey arabaları falan altına çeviriyor, görmüşsünüzdür. Ya ama biraz önce çıksaydın keşke. Abo. Ama ihtiyacınız olmadığı zaman altın yapıyor, onu söyleyeyim. O yan zombi çok severim. Ha dur, bununla her şeyi yok edebiliyorduk. Onu unuttum ben. Hemen şöyle her şeyi yiyelim. Bu arada yan zombinin zıplaması biraz düşük. Zıplayamayacağım diye çok korkuyorum ama bir yandan da zıplıyor bir yandan. Ama herkesi de yiyor. Bakın mesela bu boom diyen araç şeyde bize çarpıp öldürebilen araçtı. Bak üstünde tabela, tabela olanları alabiliyoruz, anlamışsınızdır. Bu arada ben bunu yükselttim. üç lazer değil normalde, bir lazer. Bu yükseltince oluyor. Yani burada yüz dokuz zombi yapmıyoruz. yüz dokuz beyin yapıyoruz bu arada. yüz dokuz zombi yapması çok zor. Yapan varsa yorumlarda bildirsin. Evet, hemen şunların hepsini öldürelim. Wow. Hemen bunu da öldürelim. Aa, ölüyorum. Ha ben bu arada hileli dedim. Sonra beni ifşalamayın. Lan düştü. Telefon düştü. Şey. Hileli dediğime bakmayın siz. Şey, ben öylesine video çekmek amaçlı yüklemedim bunu. Öylesine ayrıca hava atmak için de yüklemedim. Sadece şey için yükledim Allah. Şu şekilde bu dragon süzülebiliyor. Şöyle gördüğünüz gibi havada. Asılı kalabiliyor ama bu kafası kopunca geri tekrar kafası çıkıyor. Bu arada bitmek üzere, bitsin. Evet bitti, daha güzel. Bakın şöyle yapıp şöyle yapıp şöyle yapıp şöyle yapanı gördünüz mü hiç? Ve benim gözlerim görmüyor, biliyor musunuz? Şaka gibi görmüyor. Şaka gibi. Benim normal seksen altıya kadar geliyorum ama seksen altıdan sonrası çok zor oluyor. Hmm. Ee, on dört zombiye düştüm. Bir de konuşurken çok zor oluyor ama. Ya başka bir şey düşünüyordum. Pardon, konuşamadım. Bu ne be? Ha şu gaslı adamlar. Bunlara ben gaslı adam. Ha, bunlarla her şeyi yıkabiliyorsunuz. Bak ölmüyorlar. Çat. Ama çok az zıplıyorlar. Bakın mesela çat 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 çat. Her şeyi yıkabiliyorsunuz bunlarla. Uçak olsun, dragon olsun, e, ne bileyim helikopter olsun, insan olsun. Bakın mesela çat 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 çat.
Daha zamanı var. Bizim kuş haber vermedi. Onun kapanacağını bilmem gerekirdi. Şunların hepsini öldürmem lazım. Evet, bitecek diyor zaten. Bitti. Buradaki altını gördüğümüz zaman zaten anlamamız gerekiyor. Abi altın yapmayı düşünüyor musun? Altın yapmıyor bizimki. Zıplar mısın? Ama zıplamadı. yüz dört zombi yaptım. Gene iyi gel. Aa, unutmuşum ben bunu. Şunu da alayım. Dur. Ne olur zıplama gelme. Tek annemi geçtim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizin sayenizde. Sizin şansınız var. Ben yoksa bunu ölsem geçemem. Evet, şimdi öleceğim. Kalp. Annemi seviyorum, evet. Gidelim. Şunu da alalım. Oha. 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 Oha, hiçbir şey görmüyorum. Balon geldi, balon. yüz on sekiz yaptım, yüz on dokuz yaptım, yüz yirmi yapayım salacağım. Ben nasıl yüz on sekiz yaptım bilmiyorum, biliyor musunuz? Ben yapamıyordum. Benim rekorum yüz altı idi. Hatta pardon yüz yedi idi işte. Hayır, onu alsaydım yüz yirmi oluyordu. Lütfen artık şu şey biter mi? Bu özel güç. Artık. Evet, artık yüz yirmi yaptım arkadaşlar. Rekorumu geçtim. Ama şu rekor artık şey bir biter mi? Bitti sonunda. Hayır. Hayır ya. Evet arkadaşlar, öldüm ve video bitti. Bay bay.